Nisan ayı belediye meclis toplantımız vesilesiyle tekrar sizleri saygıyla selamlıyorum.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, iki bin yirmi beş yılı Nisan ayı Belediye Meclisi toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Meclis üyelerine hitap eden Başkan Özlü, Belediye Meclisi'nin Düzce için alacağı kararların şehre hayır getirmesini temenni ederek sözlerine başladı.
Nisan ayı belediye meclis toplantımız vesilesiyle tekrar sizleri saygıyla selamlıyorum. Belediye meclisimizin yapacağı çalışmaların ve alacağımız kararların Düzce'miz için hayırlar getirmesini diliyorum. Ramazan ayının manevi iklimini ve dayanışma duygusunu bütün hemşehrilerimizle birlikte yaşadık. Birinci etabını tamamladığımız Beltaş Sanayi Sitemizin ikinci ve üçüncü etap çalışmalarına devam ediyoruz. Düzce Bilim Merkezimiz bölgemizin en büyük ve donanımlı bilim merkezi konumundadır. Bir yıl boyunca on beş bin çocuğumuzu bilimle buluşturduk. Üniversite artı belediye artı Tarım İl Müdürlüğü ile birlikte Tarım Akademisi'nin yapısında yeni bir düzenleme getiriyoruz. Burası Ziraat Fakültesi'nin ve Eczacılık Fakültesi'nin uygulama alanı da aynı zamanda olacak. Öğrenciler burada uygulamalar yapacaklar. Yaz mevsiminin yaklaşmasıyla beraber şehrimizin turizm potansiyeline büyük katkı sağlayan tesislerimizdeki hazırlıklarımıza da devam ediyoruz. Konuralp Antik bölgemize büyük önem veriyoruz. Antik kentimize ve Düzce'ye hakim bir noktada bulunan seyir terasımızı yakında tamamlayacağız. Değerli meclis üyelerimiz, geçen ay Spor Toto Genel Müdürlüğü ile bir protokol imzaladık. Spor şehri Düzce hedefimizin önemli halkalarından biri olan spor kampüsümüzün yapımına başlıyoruz. Bugünlerde ihale dosyasını hazırlıyoruz, İhaleye çıkacağız. Erkekler Voleybol birinci Ligine yükselen Düzce Belediyesi Spor Akademisi voleybol takımımızı, Konuralp Beylerini, yöneticilerimizi ve antrenörlerimizi tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, kış ayları boyunca özellikle karla mücadele konusunda belediye olarak iyi bir sınav verdik. Belediyemizin tüm birimleri çalışmalarını kesintisiz olarak sürdürdü. Gündemde tutulması gerektiğine inandığım bir konu hakkında da sizlere değerlendirmelerde bulunmak istiyorum. İSKİ'nin de resmi rakamlarıyla teyit ettiği üzere İstanbul'un kullandığı her üç litre suyun bir litresi Düzce Havzası'ndan sağlanıyor. İstanbul'a yağmur yağmadığı kuraklık dönemlerinde Düzce Havzası'ndan gelen suyun önemi kat kat artıyor. Su elbette tüm Türkiye'nin suyu. Fakat hem iki bin beş yüz altmış sayılı İSKİ Kanunu hem de Melen Barajı Havzası özel hükümleri ve koruma planının dört on beş bendi uyarınca İSKİ Düzce'deki tüm atık su altyapı yatırımlarından sorumlu. Bakın İSKİ Ve İ B B kendi hazırlattığı ve bakanlık tarafından onaylanan hükümlere itiraz davası açtı. Mahkemeye verdi. Mahkemeyi kaybetti. İstinafa gitti, istinafta kaybetti. En son Danıştay'a gitti. Danıştay'da da geçen ay kaybetti. Yani İSKİ kendi hazırlattığı kurallara kendi dava açıyor ve açtığı davayı kaybediyor. Düzce'de yapması gereken yatırımları iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde bitirmesi gerekiyordu, bitirmedi. Diyeceksiniz ki ya Faruk Bey niye sustun bugüne kadar? Arkadaşlar süresi vardı. Yani bu işleri İSKİ'nin yapması için kanunen süresi vardı. Süresi bittiği zaman ortaya çıktık ve inanın tek amacımız bunları yaptırmak. Bana sanki hani Düzce'yi hafife alıyorlar, Düzce'yi çok önemsemiyorlar gibi geliyor ama bu işin takipçisi olacağız. Hiç kimsenin Düzce'yi hafife almaya, Düzce'nin gündeme getirdiği bir konuyu geri bırakmaya, ciddiye almamaya hakkı yok. Düzce'nin suyunu da, hakkını da, hukukunu da hep birlikte korumak durumundayız. Son haftalarda ülke gündemimizi meşgul eden olaylarla ilgili olarak görüşlerimi sizlerle paylaşmak isterim. Son dönemde bağımsız yargının işlemesiyle ilgili yürütülen süreçlerin ne yazık ki Türkiye'nin gündeminde farklı boyutlara taşındığını üzülerek görmekteyim. Samimiyetle söylüyorum, olay yargıya taşınmıştır. Yargının, hakimlerimizin tarafsız, bağımsız, adil bir karar vermelerini temenni ediyorum, bekliyorum. Siyaset alanındaki mücadele hiçbir şekilde ülkemizin huzurunu, güvenliğini veya ekonomisini tehdit ede-, edecek bir boyuta ulaşmamalıdır. Değerli arkadaşlarım, sözlerimin sonu, sonunda belediye meclisinde yapacağımız çalışmaların, alacağımız kararların Düzce'miz için hayırlar getirmesini diliyorum. Hepinizi parti ayrımı gözetmeksizin sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.